Levent'te bir rezidans dairem var kanyonda. Levent'te rezidansımız var evet. evet. Ulus'ta iki tane dairem var. Oh ulus'ta iki tane daire. Ayrıca İstinye'de bir yine rezidansım var. İstinye'de? Bir rezidans dairem var tekrar. İstinye'de rezidans dairemiz var. Evet. Arabayı zaten saymıyorum artık. Arabaları söylemeye gerek yok Arabaları. Da bir dakika arabaları söylemeye gerek yok ne demek söyleyelim? Kaç tane yani şöyle, var? Yani şöyle, yani 8-10 tane arabam var diye. Oh, <laughs> oh, oh. <laughs> Bilal Bey! Ben ve Bey. yaklaşık olarak, ve yaklaşık olarak 10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada. Yaşını soralım Masel Bey. Bilal Bey! Şimdi siz e, telefona bağlandınız ya, Evet. Hasret Hanım böyle sürekli bir şeyler... Hiç fark şeyden... etmez, hangi aday için gelirse gelsin. Aaa! Oh, hiç has... fark etmez. Ha, ha, ayrıca buradan şunu da söyleyeyim, Hasret Hanım da çok beğendiğim adaylardan biri. Teşekkür ederim. <laughs> fakat gibi hiç fark etmez. Fakat, yaşınız fakat... E, yaşınız kaç? Yaşınız kaç Bülent Bey? İl, 51. 51 yaşındayım. Sesiniz çok genç geliyor ama. Teşekkür ederim, ama biraz öyle. Süper. Kendinize baktınız demek ki evet sürekli spor yapıyorum bal fındık ceviz sürekli iyi besleniyor diyebilirim Bilal Bey bir saniye hatret hanım ne alıyoruz <gülüyor> <gülüyor> hayır o kadar şey söyleyince ben vav wow, yapmak icap ettik <laughs> gibi tamam. geldi tamam <laughs> saniye Bilal Bey buyurun ee, efendim benim adayım aslında e, belki izleyenlere izleyenlere Rey, biraz bilal Bilal Bey efendim Reyhan. Hayır hayır Zeyhan hanım Reyhan Hanım da değil Hasret hanım da değil Nasıl yani ee, yani İki tane güzel. bayanımız var <laughs> Evet ikisini de çok beğendim çok güzel bayanlar Ama ne? benim adayım Haluk bey Ne Haluk bey <laughs> İnanamıyorum Ben size şöyle söyleyeyim ben yıllarca Hollanda'da yaşadım <laughs> Kesin şaka yapıyorsunuz <laughs> Yok gerçek söylüyorum, gerçek söylüyorum. Değilmiş, bey. Haluk bey talibiniz neymiş Haluk bey Haluk talibim ben daha önce bir evlilik yaptım. Şaka, şaka mı acaba? Yok gerçek. Gerçek Pardon. Haluk Bey. Pardon. Haluk <laughs> Bey'le <laughs> görüşebilir miyim? Ee, benim buyurun. Haluk Bey. Haluk e... Bey'le buyurun. Size <laughs> şöyle söyleyeyim. sizi e, fiziğinizi Bilal beğendim. Bey, Bilal Kendinize Bey. Kendinize bakan bir insansınız. Buyurun. Bilal Bey. Buyurun. şimdi bir dakika anlayamadım ki siz Bilal bana niye talep oluyorsunuz ki ben Bilal Bey ben... <laughs> anlayamadım ki bu iş. Buyurun Serdar Hanım dinliyorum sizi. Bülent Bey yanlış anladık sanırım. Hayır hayır yanlış anlamadınız. Ee, ben Hollanda'da daha önce bir bayra evliydim. Efendim? Hollanda'da daha önce Hollanda'da biliyorsunuz bu işler resmidir. Yani.